Paparaya ne diyorsun abi son olaylara?
Biliyorsun hakkında yasa dışı illegal bahis soruşturmasından kurucusu Ahmet Karslı içeri alındı. Papara'nın üst düzey yetkilileriyle birlikte. 23 milyon kullanıcıya ulaşmış Türkiye'de. Ve genellikle skalası özellikle gençler. Mesela ben hatırlıyorum bundan 4-5 sene öncesinde ben lise döneminde okurken ya işte sana bir Papara hesabı açalım. O hesap üzerinden sana aylık bir para ödeyelim ama hesaba ne yapacağımızı sorma, hatta hesaba dahi girme diyorlardı. Tabii o zaman biraz akıllı olan bir insan bunu tabii ki reddediyor. Çünkü akıl kârı iş olmadığını anlıyorsun. Yani madem ortada böyle bir şey vardı neden 4 sene 5 sene bekletildi?
Olay şu, en başından denetimli olacaksın. Ülkemizde bir şey yasak ama orada bir boşluk var. Kullanıma izin veriyorsa kullanmayacaksın abi. Bir sene iki sene güzel karını görürsün.
Evet.
Ama sonra büyüdükçe göze battıkça bir bakmışım o inşa ettiğin her şey bir anda yıkılmış. Ben hatırlıyorum ya, geçen senenin sonlarına doğru ortalarında Facebook'ta gruplarda Papara hesabınız varsa alırız gönderin bize falan. 10 bin lira teklif edenler vardı bu arada.
Tabii.
Hani ciddi paralar ama sonrası yok.
Tabii.
Sıkıntı yaşadın mı problem.